Teyze geleceğim ben. Otobüsü kaçırdım da.
Kız geleceğim diye tutturdun. Beni de uyku tutmuyor o günden beri. Gelme, orada kal. Otobüsü kaçırman hayırlı olmuş. Böylesi daha iyi.
Teyze geleceğim diyorum. Niye öyle söylüyorsun?
Burası mahşer yeri gibi. Ablan ortalığın tozun dumanla attırdı diyorum sana. Ondan uğraşıyorum zaten. Karnın da büyümüştür. Belli olur. Burası küçük yer, bilmiyor musun sen ya? Üzülürsün, rezil olursun. Orada kalman daha iyi kız. Gelirsen cehennem olur vallahi.
Teyze gelmek zorundayım diyorum. Anlamıyor musun sen beni?
Toprağım, asıl orada kalmaya mecbursun. Böylesi daha iyi. Ha bebenden kurtulup gelirsin ayrı tabii.
Teyze saçmalama, nasıl kurtulayım ben bebeğimden?
İnadın inat değil mi Toprak? Ha? Abanla uğraşıyorum, bir de burada seninle uğraşamam ya. Benim diyeceğim bu.
Tamam teyze.
Hadi kuzum bak, başın çaresine bakmaya çalış, tamam mı? Paraya pula falan ihtiyacın olursa hiç düşünme. Ne kadar istersen ben sana gönderirim. İşleri yoluna koyayım burada, geleceğim ben oraya zaten. Tamam mı kuzum?
Tamam, hoşça kal.
İyi misin? Teyzenle mi konuşuyordun demin? Gelmeni pek istemiyor galiba. Teyzen haklı biliyor musun? Orası küçük yer Toprak. Seni düşündüğünden öyle söylemiştir. Yoksa gelme der mi hiç? Demez. Ben canını sıkmak istemiyorum ama durumun ortada be yavrum. Şimdi Ürgüp'e gitsen olmaz. Bu hamile halinde iş bulamazsın. Arkandan konuşanlar olur, laf söylerler. Bırak, inat etme, kal burada. Yani ailen gel deseydi tamam anlayacağım. Şimdi benim içime de sinmez Toprak seni göndermek. O yüzden Ahmet'in söylediklerini bir daha düşün derim ben.
Sağ ol abla. Bugüne kadar benim için yaptığınız her şey için minnettarım. Ama benim birinin hayatını bu kadar etkilemeye bir hakkım yok. Bu evlilik sonuçta.
Tabii haklısın, evlilik. Ama Ahmet'in ağzındakiyle yüreği aynıdır. O da sana yardım etmek istiyor. En azından bir müddet.
Abla ben yaptım böyle bir evlilik. Sonra her şey sarpa sardı.
Tamam Toprakçığım. Ben üzülüp sıkılmanı istemiyorum sadece. Nasıl istersen. Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.